Evet, Turbo Yayınları sayfa kırk yedi, test on bir. Bir beş altı tane sorumuz var. İlk sorumuzdan hemen başlayalım. Şimdi burada ilk sorumuzda ne diyormuş? Yeni bir cep telefonu almak isteyen Mustafa dört farklı model verilmiş. Ee, bunların bir gerçek yüksekliği, bir de görüntü yüksekliğini vermiş dört telefon çeşidinde. Bizi ilgilendiren, ilgilendiren kısımlar buralar. Şu kısımlar. Ne diyor Mustafa? Büyütme oranı en fazla olan telefonu tercih ettiğine göre hangi telefonu alması gerekir? Şimdi büyütme oranı şudur. Bu ilk defa karşılaştığımız bir şey galiba. Ee, burada büyütme oranı görüntü yüksekliğinin görüntü yüksekliğinin e, oran olduğu için bir bölme işlemidir. Yüksekliğe bölünmesiyle elde edilir. Bunu aklınızın bir köşesine yazarsanız ondan sonra her telefon ayrı ayrı e, bir görüntü yüksekliğini yüksekliğine bölersek, mesela ilk Samsung A on iki bunun için yaparsak görüntü yüksekliğimiz otuz iki milimetre, birimler aynı olduğu için birbirine çevirme yok. Diğeri de dokuz virgül altı çarpı on üssü dörtmüş çarpı. Şimdi burada şunu virgülden kurtarırsam bir basamak sağa gittiğim için bunu bir basamak azaltacağım. Yani otuz iki, bu doksan altı oldu, çarpı on üssü, bunu bir basamak sağa gidip virgülü yok ettiğim için sağa doğru bir azaltırsın. Bu da üç olur. Burada bir sadeleştirme yaparsak otuz iki ile doksan altı arasında her ikisini de otuz ikiye bölersem bir, otuz ikiye bölersem üç. Yani bir bölü üç çarpı on üssü üç. Burada üç tane sıfırı yanına eklemektir. Bunun büyütme oranı bir bölü üç bin. Hangisi? İşte Samsung A on iki. Bu ilki. İkincisine baktığımızda Huawei Line yirmi. Bunun yüksek, e, görüntü yüksekliği yirmi üç bölü sıfır virgül doksan iki çarpı on üssü beş imiş. doksan iki. Bunu da gerekli düzeltmeleri yaparsak yirmi üç. Şunu virgülden kurtarırsak iki basamak sağa gitmemiz lazım. doksan iki olur. iki basamak sağa gittiğim için kuvveti iki azaltırım. Yani on üssü üç olmuş olur. Burada her ikisini yirmi üçe bölersem bir, yirmi üçe bölersem dört. Yani bu da bir bölü dört çarpı on üssü üç ne demektir? dördün yanına bir, iki, üç tane sıfır eklemektir. Bunun büyütme oranı da bir bölü dört binmiş. Buna da line yirmi diyelim.
İkincisi. Üçüncüsüne baktığımızda Sony L on beşe elliymiş görüntü yüksekliği. sekiz virgül dört çarpı on üssü üç, bu da yüksekliğiymiş. O zaman elli bölü, şunu da virgülden kurtarırsak seksen dört yaparsam, şimdi e, bunu bir basamak sağa gittiğim için bunu bir azaltacağım. on üssü iki olmuş olacak. Burada elli ile seksen dörtte bir sadeleştirme yok ama biz ne yapalım? Onun karesini yüz diye yazarsam daha kolay sadeleşme olur. elliye böldüm bir, elliye böldüm iki. Buradan bir bölü iki kere seksen dörtte yüz altmış sekiz yapar. Bu da kimindi bu? Sony L on beş diyelim buna da, L on beş. Bunun büyütme oranıydı. En sonuncusuna geldik. Nokia elli beş. Bunda yirmi beş görüntü yüksekliğiymiş. Bölü sıfır virgül beş çarpı on üssü beşten bakalım bu ne çıkacak? Yani bu işlemleri mecbur yapacaksınız. Ee, yapmadan böyle hemen e, bir şeyler yapayım sonuca ulaşayım diye bir şey olamaz. Bunu da virgülden kurtardık. beş yaptık. Onun kuvveti bir basamak sağa gittiğim için bir azalacak. on üssü dört olur. Bu da böldüm beşe beş, bir, böldüm beşe beş. beş. Hatta burada da şöyle yapalım. Bu beşi de madem bütün pay kısımlarını bir yaptık, bunu da bir yapalım. Şunu da on çarpı on üssü üç diye yazalım. on üssü dördü. on üssü bir demek sonuçta bu. Bunu da beşe bölelim bir. beşe bölelim iki. Buradan da bir bölü ikinin yanına üç tane sıfır. Yani bir, iki, üç, bir bölü iki bin olsun. Bu da hangisiydi? Nokia elli beş. Şimdi diyor ki büyütme oranı e, en fazla olan. Şimdi bunlardan, bu şıklardan bir bölü üç bin, bir bölü dört bin, bir bölü yüz altmış sekiz, bir bölü iki bin. Bunlardan en fazla, en büyük olanını arıyoruz. E, tabii hemen bir bölü dört bin demeyin sakın. Çünkü payda kısmı, pay kısımları eşit sonuçta. Payda kısımları küçük olan daha büyük oluyordu. Dolayısıyla şu L on beş modelimiz, o da yani Sony L on beş modeli en büyük olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oluyor. Geçelim ikinci sorumuza. Şunları da silelim. İkinci sorumuzda da bir şifre ile ilgili iki, dört, altı basamaklı bir, şurası iki, şurası üç basamaklı olacak. Şuraya yazacağın rakam buranın karesi, bu da küp oluyormuş. İlk haneye bir rakam yazacak, yazılacakmış. Sıfır rakamı da çalışmıyormuş. Yani senin yazabileceğin bir, iki, üç, dört rakamlar dokuza kadardır. Sıfırdan başlar ama sıfır çalışmadığı için sıfır almıyoruz. yedi, sekiz, dokuz. Bunları alacaksın. Bunları tek tek deneyeceğiz. Buraya mesela diyelim ki bir rakamını yazdık.
Bir rakamını yazarsak şu iki basamaklı bunun karesi olacak. birin karesi yine birdir ama burada iki basamak var. Demek ki biri alamayız. ikiyi alırsam aynı şekilde ikinin karesi olacak. O da dört. Burada iki basamak. ikiyi de alamayız. üç yazarsam üçün karesi nedir? dokuzdur. Ama bize iki basamaklı olması lazım. üçü de yazamayız. dört yazarsak dördün karesi kaç olacak? on altı. Ha, demek ki şöyle şunu, şunları silelim. dört yazarsam burası on altı oluyor. Buraya da A'nın küpü yani dördün küpü olması lazım. dördün küpü de altmış dörttür. Ama üç basamaklı olması lazım. Demek ki dördü de yazamıyoruz. dördü de bu şekilde sildik. beşi yazabilir miyiz? Bir buna bakalım. beş yazarsam bu iki basamak beşin karesi olacak. beşin karesi yirmi beştir. Evet, burada oldu. Devam o zaman. Buraya da beşin küpünü yazmamız lazımmış. O da yüz yirmi beş oluyormuş. yüz yirmi beşte üç basamaklı olduğu için bu birinci şifrem olabilir. beşten başladım. altı olursa altının karesi buraya otuz altı. altının küpü iki yüz on altı. altı da olabilir. yedi yazarsak yedi, yedinin karesi kırk dokuz. yedinin küpü e, üç yüz kırk üç. yedi de olabilir demek ki. sekiz yazarsak sekizin karesi altmış dört, sekizin küpü beş yüz on iki. Bu da sağladı. dokuz yazarsam yani burada şurası da iki basamaklı olması lazım. dokuzun karesi seksen bir, küpü yedi yüz yirmi dokuz. Evet, dokuz da sağlamış oldu. Demek ki ben kaç farklı şifre oluşturabilirim? bir, iki, üç, dört, beş farklı şifre oluşturabilirim. Öyle soruyu gördünüz, korkmak yok. Mantıklı bir şekilde anlarsanız verilenleri, gerisinde işlemde hata yapmadınız mı tamamdır. Bunu da geçelim. Üçüncü sorumuz. Dünyaca bir dünyaca meşhur bir yer varmış. Geçelim. doksan çeşit endemik çiçek varmış. Ee, burası bizi ilgilendirmiyor. Burada yüz gramını doksan dört T L olarak belirlemiş. Şuraya yazalım. yüz gram doksan dört T L'ymiş. Özellikle şu gram, işte kilogram falan varsa birbirine dönüştürme mutlaka büyük ihtimalle vardır. Mutlaka demeyelim de. Ne diyor? yüz gram doksan dört T L olarak belirlemiş. Aynı yıl toplam iki bin ton. iki bin ton. iki bin ton. Şimdi biri ton, biri gram. Ne yapacaksın burada? O zaman hemen şu bilgilerini yazacaksın köşeye. bir ton eşittir bin kilogram. bir kilogram eşittir bin gram. bin kilogram on üssü üç kilogram demektir. Aynı zamanda bir kilogram bin gramsa aynı zamanda on üssü üç gram demektir. Şimdi tondan önce bir kiloya götüreceğim, sonra grama dönüştüreceğim. bir tonu kilograma çevirirken on üssü üç. Şimdi e, bir kilo on üssü üç gramsa artık elimde on üssü üç kilo var. Bunu bir daha on üssü üç ile çarpacağım. Dolayısıyla on üssü altı olmuş olacak. Yani şöyle düşüneceksiniz. Ton, buradan da bir merdiven gibi düşünürseniz ton, kilogram ve gram. Her bir aşağı inişte üç sıfır ekliyorsun. Mantık aynı. Normal metre şeydeki gibi. Orada birer birer, burada üçer üçer ya da ikişer ikişer neyse. Burada tondan grama gelirken üç, üç daha altı sıfır eklememiz lazım. Bunu bahsediyor bize. Yani burada bir ton on üssü altı gram olmuş oluyor. Şimdi elimde iki bin ton var. O zaman iki bin çarpı on üssü altı, artık bunu grama çevirdik. Buradan biraz daha işimizi rahatlatalım. Bunu iki yapalım. Onun kuvvetini atalım. Şu bir, iki, üç tane sıfırı on üssü dokuz olsun. Elimde bu kadar bal var. Ne diyor? Bunun e, toplam gelir. Ha, şimdi bu kadar bal var elinde. yüz gramı sen doksan dört T L'ye satıyordun. O zaman şu kadarını kaç T L yapar? Bunu bir önce bulmamız lazım tabii ki. E, yüz gram doksan dört T L ise iki çarpı on üssü dokuza bakacaksın. Şimdi şöyle bir mantık düşünelim. yüz gram on üssü iki demektir. Bu doksan dört T L ise şu ne kadar T L'dir? İçler dışlar çarpımı da yapabilirsin. Mantık sana kalmış artık nasıl yapıyorsan. iki çarpı on üssü dokuz çarpı doksan dört eşitmiş x çarpı on üssü ikiye. Buradaki on üssü iki buraya bölü olarak atarsak x T L'yi bulmuş olacağız yani. iki kere doksan dört yüz seksen sekiz çarpı şu on üssü dokuz da on üssü iki de birbirine bölüm olduğu için on üssü yedi olur. Artık bunu T L cinsinden gösterdik. Yine yetmedi. Bilimsel gösterim olması için bir virgül seksen sekiz olması lazım. bir ile on arasında dikkat edin. Bunun için virgül normalde burada bir, iki basamak sola gittim. iki basamak sola gittiğim için bunu ikiye arttıracağız. Çarpı on üssü dokuz. O da C şıkkında var. Bu sorumuz da bu şekilde.
Bunu da geçelim. Dördüncü sorumuz. Şunları silelim. Evet. Dördüncü sorumuz da basit fakat e, biraz yani basit düşünmeniz lazım biraz sorularda. Şimdi iki üssü altı e, küçük değerler olduğu için direkt eşitini bulursam size daha iyi anlatabilirim. iki üssü altı altmış dörttür. üç üssü üç yirmi yedidir. iki üssü üç sekizdir. üç üssü bir üçtür. Şimdi buranın tamamı karşı taraftan yirmi yedi metreymiş. Şimdi her bir araba üç metre ise buraya kaç tane araba sığar? Bir bunu bulmamız lazım. Yani yirmi yedi metrenin içinde kaç tane üçlük var? Böldüğünde dokuz araba şu şekilde sığdı. dokuz araba. Ee, bir de burada şöyle şu kısımda bir, iki, bir, iki şeklinde yani dokuz araba var, dokuz sıra var. Her sırada iki taneden dokuz çarpı ikiden şu kısma on sekiz araba sığdı. Şimdi şu kısımdan kaç tane var şu uzunlukta? Şimdi bunu bulmanın zamanı. Toplam uzunluğum altmış dört. Ben bu sefer iki üssü üçten sekizlik sekizlik dilimlere ayırmışım. Yani altmış dört bölü sekizden kaç parça olacak şu parçalardan? Şöyle çizeyim daha rahat görün. Şundan kaç tane olacak? altmış dört bölü sekizden şu şekilde sekiz tane olacak. sekiz tane. Her birinde kaç tane araba var? on sekiz. O zaman toplamda senin sekiz çarpı on sekiz araban var. Bunu biraz daha işte farklı tabanlarda yazacaksın. sekiz nedir? ikinin küpüdür. on sekiz dokuz çarpı ikidir. dokuz üçün karesidir. Bu da iki üssü bir demek. Biraz daha düzeltirsem şuradan iki üssü dört çarpı üç üssü iki. Cevabımız bu olacak. Baktığım şıklarda yok. Biraz daha hmm, bakarsam yani on iki mesela ayıralım. on iki nedir? dört çarpı üçtür. Üssü iki var bir de. Yani dört üssü iki çarpı üç üssü iki oluyor. Çünkü bu ikisinin de kuvveti. dördü de ikinin karesi şeklinde yazarsam üssü iki çarpı üç üssü iki oluyor. Buradan iki ile ikinin çarpımından iki üssü dört çarpı üç üssü ikiden aynı cevabı bulmuş oluruz. Dolayısıyla cevabımız C olur. Dördüncü soruda bu şekilde. Geçelim beşinci sorumuza. Burada da e, siz trilyonlara göre e, trilyonlara kadar gördünüz ama trilyonlardan sonrası da var tabii. Katrilyon, kentilyon, septilyon, oktilyon, nonilyon diye gidiyor basamak sayısına göre. Şimdi milyonda dedik ki e, ya da birler için, birler bölük ismi için birler bölüğünde üç rakam, binler olursa dört ile altı arası, milyonlar yedi ile dokuz. Yani şöyle düşünün. bir, iki, üç nokta bir, iki, üç nokta bir, iki, üç nokta bu şekilde gidiyordu. Bölük isimler işte birler, birler bölüğü, binler bölüğü, Sonra işte nedir? Milyonlar bölü. Buradaki basamak sayısı olarak e, en az bir, en fazla üç. Bu, bundan bahsediyor. Sonra binler bölüne geçerken üç, dört, beş, altı, yani dört ile altı arası olacak. Buradan bahsediyor. Şimdi diyor ki üç çarpı on, on üssü on beş sayısını ne yaparız? üçü yazıp yanına on beş tane sıfırı yazdığımızda bu on altı basamaklı olur. Ya da burada bir, buradan on beş, toplam on altı basamak olduğunu görürsün. on altı basamağın yeri şurasıdır. Demek ki bu katrilyonlu bir şey olacak. E sayımız üç olduğu için üç katrilyon diye okuduk. Şimdi buna bakarken e, dikkat edin, hep onun bir kuvveti şeklinde göstermemiz lazım. E, yani onun kuvveti baktım burada hemen yok. E, sürekli sorularda karşınıza çıkar. iki çarpı beş şeyine ulaşmam lazım. Dolayısıyla bunları olabildiğince parçalayacağız. on beş üç çarpı beştir. Çarpı otuz iki iki üssü beş üssü altı demektir. yüz yirmi beş beşin küpü üssü dokuz demektir. Buradan üç çarpı beş çarpı iki üssü otuz çarpı beş üssü üç kere dokuzdan yirmi yedi. Şu beşi buradan alıp şuraya yirmi sekiz diyelim. Şimdi şu ikisini çarpmam için ne yapmam lazım? Şunu ayırmam lazım. iki üssü ikiye iki üssü yirmi sekiz diye ayırmam lazım ki beş üssü yirmi sekiz ile iki üssü yirmi sekizi çarpabileyim. Bir de üç var önünde. üç çarpı iki üssü iki yazayım. Çarpı buradan iki ile beşi çarparsam on üssü yirmi sekiz olur. Şu ön tarafını biraz daha düzeltirsem iki üssü iki dörttür. üç ile dördü çarptığımda on iki olur. Çarpı on üssü yirmi sekiz. Şimdi baktığımda buradan iki basamak, buradan yirmi sekiz basamak, toplam otuz basamaklı bir sayı olacak. Baktığımda otuz basamaklı aralıkta olan nonilyon, e sayımız on iki olduğu için öndeki kısmın, kısım o zaman on iki nonilyon diyeceğiz biz buna. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Bu soruda umarım bu şekilde anlaşılmıştır. Daha açıklayıcı olmuyor herhalde. Geçelim altıncı sorumuza. Son sorumuz herhalde. Şimdi burada da bir sıralama, küçükten büyüğe. Sıralamada mantık bellidir. Ya tabanlarını aynı yapacaksın ya kuvvetleri. Baktın üç, iki, beş, altı. Ben bunların birden başka ortak böleni yok. O yüzden yapamam. Ne yapacağım? Kuvvetleri eşitleyebilir miyim? Buna bakacağım.
kırk sekiz, yetmiş iki, otuz altı, yirmi dört. Bak gidip bunların ekokunu almayın. Aman. Çünkü bunu iki ile çarparsın beş üssü yetmiş iki olur. E ama bana beş üssü otuz altı vermiş. Ben niye beş üssü yetmiş iki yapıyorum ki? Bu yanlış bir düşüncedir. Ekok almıyorsunuz kuvvetlerin. Her testte hemen hemen söylüyorum. kırk sekizin, yetmiş ikinin, otuz altının, yirmi dördünün bir ortak bölenine bakacaksın. Herhangi bir ortak böleni alabilirsin. Fakat bu sefer tabandaki sayı büyük çıkar. İşin içinden biraz daha zor çıkarsın. O yüzden E B O B'u alırsan taban mümkün mertebe ulaşabileceğin sayılar olur. Şimdi kırk sekiz, yetmiş iki, otuz altı, yirmi dört. Bunların E B O B'una baktığında biraz da görmeniz lazım. Bunlar da mesela hepsinde altı ortak bölendir. Ben daha büyük bir sayı bulabilir miyim? Buna bakıyorum. Ya da gelirsiniz burada uzun uzun yaparsınız. Biraz da kafanızı kullanırsanız yirmi dört hepsinin ortak böleni değil. Mesela otuz altının değil. yirmi dördün diğer böleninde kim var mesela? on iki var. on iki var. Bunda da var, bunda da var, bunda. O zaman ben on iki diyeyim mesela. on iki üzerinden gidersem, kuvvet on iki yaparsam, burası yine üç üssü kırk sekiz olacak şekilde üç üssü dört yazmam lazım. dört kere on iki, üç üssü kırk sekiz. Bunlar yine eşit olmuş olacak. Bir değişim yok. Sonra iki üssü yetmiş ikiye baktığımda on iki yaparsam altı olması lazım. altı kere on iki yetmiş iki. Yine eşit. beş üssü otuz altı olması için on iki ya burası. Burayı üç yapmam lazım ki üç kere on ikiden otuz altı yine eşit olsun birbirine. Sonuncusuna da bakarken altı üssü on iki yaparsam buradaki kuvvet iki olması lazım. iki kere on ikiden yirmi dört. Kuvvetlerim eşit, tabanları dönüştürmem lazım. üç üssü dört seksen bir üssü on ikidir. iki üssü altı altmış dörttür. Üssü on iki. beş üssü üç yüz yirmi beştir. Üssü on iki. altının karesi otuz altıdır. Üssü on iki. Kuvvetlerim bak artık eşit. Sil gitsin. O zaman tabanlar. Tabanları sıralayacaksın. Nereden? Küçükten büyüğe doğru. En küçük seksen bir, altmış dört, yüz yirmi beş, otuz altı. Kim? otuz altı. Yani magnezyum küçüktür. Sonra otuz altıdan sonraki altmış dört. Yani K, o da potasyum. Sonra seksen bir, Na yani sodyum. O da küçüktür. En son yüz yirmi beşte Ca, o da kalsiyum. Bu sıralamayı bulacaksın. O da A şıkkında var. Evet, cevabımız A oluyor dolayısıyla. Bakalım başka sorumuz var mı? Ee, yok, başka teste geçiyor. Bu testi de burada bitirdik. Diğer testler de gelecek.